Ben Şok kanalından herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Türkiye'de bir ilki yapacağız ve arabamızı çek. Arabanın bagajını arkadaşlar Fevzi arkadaşımı bindireceğiz ve içerisinde yirmi dört saat boyunca yaşam süreci verecek arkadaşlar. Fevzi arkadaşımız kendisi ve Ali arkadaşımız arkadaşlar.
Evet.
Saygılar.
Bu kanal üçümüzün, yani bu işbirliğinde ortak yapacağız. Ali'cim bagaj aç, bagajımızı çek. Şu an bagajımızı çek. Fevzi bir çekil, bagajımızı bir çeksin.
Evet arkadaşlar.
Evet Fevzi, şu an gir.
Fevzi arkadaşımız girin lütfen bagaja.
Fevzi'cim sen burada yirmi dört saat boyunca yaşam sürecinde, yani zorlu hava şartlarında yaşam süreci vereceksin. Ve de sen öğlen vaktinde acıktığında falan bir arabaya tıkılat, biz sana yiyecek falan veririz. Tamam.
Hayatta kalma şans dileğiyle iyi günler.
Evet arkadaşlar. Kuzen gidelim.
Hadi gidelim.
Fevzi sana hayatta başarılar dostum.
Fevzi kardeşim.
Umarım, umarım ölmezsin.
Bol şans.
Evet arkadaşlar, şu an Fevzi arkadaşımız bagajda ne yapıyor, ne ediyor, ses soluk yok. Umarım ölmemiştir. Fevzi osurup etme lan, hava, havaya maruz kalma. Şu an gidiyoruz. Sür kanka.
Sürüyorum kankam.
Bakalım Fevzi ne yapabilecek. Sür biraz, biraz aksiyon olsun, sür.
Firzi'ye hayatta bol şanslar.
Sür kuzen. Evet arkadaşlar, şu an Fevzi ne yapıyor, hep birlikte Fevzi'ye bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, arabanın içinde yirmi dört saat geçirme videosu çekiyoruz ama ben bagajdayım. Böyle bir şey olduğunu ben de bilmiyordum. Bakacağız, yirmi dört saat hayatta kalmaya çalışacağız ama ben kalamam herhalde. Egzozdan çok kötü duman geliyor buraya. İşte bagajda. Konuşmakta bile güçlük çekiyorum arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba. Bunların hepsi sizin için arkadaşlar. Bir like ve abone olmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, tahminimce bir iki iki buçuk saat oldu. Ve gerçekten acıkmaya başladım ve dışarıda yağmur yağıyor. Arabanın bagajda su alıyor. Bir egzoz gazı falan, çok kötü oldum arkadaşlar ben burada. Herhalde dayanamayacağım. Arkadaşlar acıktım. Ben hiç dinlemiyor bunlar. Ben burada ölüp gideceğim ya. Acıktım. Evet arkadaşlar, bak görüyorsunuz. Sizler için bunları yapıyoruz arkadaşlar. Sizler için.
Evet arkadaşlar, Fevzi arkadaşımız acıktı. Bayağı bir acıktı. Ona yemeği de verelim. Sen alalım.
Evet arkadaşlar.
Kuzen bagajı aç.
Açıyorum bagajı.
Aç bagajı.
Ses var mı? Kapıyı örter misin sen?
Ne yapıyorsun lan? Yaşıyor mu? Ses soluk yok, hiç gelmiyor.
Ama o ölmüş.
Bayıldı bir de yaşlar şimdi. Acıklıktan bayıldı. Fevzi'cim sana bir tane top kek veriyorum. Bu sana yeterli. Bir tane içecek veriyorum. Ondan sonra bir tane albeni veriyorum.
Elmalı yer, elmalı.
Albeni'yi sevmez bu ya.
Albeni'yi biz yiyelim. Sen bir dakika, sen bunu
Yeter buna şey ver.
Albeni bak.
Sana,
Onu ver.
Albeni, ben bunu albeni ver.
sana bunu veriyoruz. Sen şu an yemeğe devam et.
Elmalı ver, elmalı ver.
Fiziği de çeksin.
Hadi.
Fiziği yaş da çeksin.
Fiziği çek İlhancığım, gel buraya kardeşim. İlhan çek şunu.
<laughs> Tamam evet, tamam kapat. Lanet olsun, kapat. Sen içerisinde ye.
Ara, kapat. Kapat lan.
Evet arkadaşlar, şimdi bana bir şeyler verdiler ama çok zor burada durmak. Evet, yiyelim. Zorlu hava şartlarında gün geçiriyoruz arkadaşlar. Burada bugün dayanmak imkansız bir şey. Öğlen oldu. Yemeğimi getirdi. Hepsi sizin için bunların arkadaşlar. Açlıktan da ölebilirdim burada. Çok kötü durumdayım arkadaşlar. Her şey sizin için. Abone olup like atmayı unutmayalım.
Afiyet olsun Fevzi.
Sesler geliyor, ne dediklerini duyamıyorum ama herhalde kötülüğümü istiyor, onlar da benim ölmemi istiyor. Yapacak bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi. Merhaba arkadaşlar. Çok kötü oldum. Yaklaşık bir on saattir herhalde bagajın içindeyim. Bunaldım. Ölme, nefes alamıyorum şu an. İnşallah arabayı durdururlar ve ben dışarı çıkarım. Gerçekten çok zor bir iş yapıyoruz biz burada. Ama bunların hepsi sizin için değer. Uf, nefes alamıyorum arkadaşlar. Çok bunaldım, nefessiz kaldım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bagajda bir gün yaşama videosu çekiyorduk. Hiç yaşayamayacağız. Bir gün imkansız, kimse yaşayamaz bunu. Ben on saat falan herhalde oldu tahminimce, akşam oldu dışarı. Bilemiyorum ya, kimse yaşayamaz bunu. İnşallah arabayı durdururlar. Aha. Durmadılar. Ben çok kötü oldum arkadaşlar. Arabayı durdurun! Bunlar beni dinlemiyor arkadaşlar.
Başım dönmeye başladı. Midem bulanıyor. Acıktım. Dışarıda da hafiften yağmur yağıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sizin için her şey değer arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Firzi da dayanamadı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonumuza geldik. Filiz de daha fazla dayanamadı.
Firzi'yi çıkaralım ve görüşleri alalım. Arabada feryat ediyor resmen.
Gel. Dur.
Firzi çıksana lan. Çıkmak için ağlıyordun.
Allah sizin belanızı versin ya.
Çık lan. Evet Firzi, nasıl bir duyguydu anlat bakalım. Arabanın bagajında durmak.
Adam su falan getirdi ya.
Anlat Firzi, kameraman anlat.
Arkadaşlar çok kötü bir duygu burada yaşamak. Yani değil bir gün, o bir saat bile kimse yaşayamaz ama ben herhalde bir dokuz on saat durdum.
Evet.
İşte öğlen yemeğimi getirdiler.
Gel Ali'cim.
Ondan sonra yaşayamadım zaten, kapıya vurdum, açmıyorlar da, benim ölmemi istiyorlar bunlar.
Saatlerden haberin yok herhalde.
Saat kaç oldu bu arada?
Ya bayağı bir durdum Firzi ama güzel bak, yirmi dört saat duramadı.
Saat çok.
Evet arkadaşlar, bu videoya bin like gelirse Firzi'ye tabut yapıyoruz ve tabuta koyuyoruz.
Tabuta tabut.
Bu oyunlarda her zaman Firzi'ye yapacağız bu yani kötü şeyleri. Firzi'yi tabuta koyuyoruz ve Firzi'yi yere koyuyoruz ve yirmi dört saat